Ki teheccüd namazı nasıl kılınır? İki rekat kılsam olur mu diyor.
Evet, şimdi teheccüd namazı iki rekatı dünyadakilerden daha kıymetli bir namaz.
Evet.
Yatacaksın, uykunun tadını alacaksın. Uykunun tadına rağmen Allah için kalkacaksın. Şakır şakır bir abdest alacaksın. Allah rızası için iki rekat namaz kılmak bu teheccüd namazıdır.
Gece bire kadar otursak da e, teheccüd denmez.
Olmaz. Ona teheccüd denmez o.
Geç...
Denmez.
<laughs> Tamam.
İlla uyuyacaksın, kalkacaksın.
U- uyuyup kalkacak.
Nefsin o zor oldu işte. O kadar kıymetli namaz.
Eyvallah.
Ancak bu tadı Allah için fedakarlık yaptın.
Bunun karşılığı. Evet.
Evet, iki de olur, dört de olur, altı da olur, sabaha kadar da olur. İmsak vaktine kadar kılınır. dört yüz rekat kılan var. Ee, ben biliyorum.
Oo. Maşallah.
Ee, Kur'an'ın üçte birini te, en az iki rekat.
En azı iki rekattır o zaman mı diyelim? Evet. Peki hocam diyor ki iftiraya
Çok kıymetlidir. Allah rızası için o namaz kılmaya Allahu Ekber teheccüd olur.